O geliyor. O geliyor. Orta Doğu'nun ve Balkanların en iyi olmasa da böyle su kayağında idare eder. Snowboard'da ah şöyle böyle. Ee, surf kite da zaten hiç anlamaz. Deli oğlan hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Abi ne yapıyorsun?
Ka- kafayı patlatacağım. Son dakikaya kadar görmedi bizi ha.
Abi direkt kafam.
Neredesin sen ya?
Abi kıyafet değiştirmişsin, tanıyamadık.
He o abi ara sıra. Yo, orijinal kıyafetim bu benim.
Üstün.
Üst, üst hep bu, bu, buydu zaten.
Hayır ya.
Tabii hep buydu.
Hayır.
Hep buydu abi. İlk montum benim bu.
Geçen seneki değil.
Elsivaki'nin yok ilk montu reis.
Ben sıra iki.
<laughs> Elsivaki'nin ilk...
<laughs> Abi reklam yapma.
Ya e, yapacak bir şey yok. Yiyoruz ya şimdi adamların malını. Ne yaptın? Neredesin sen ya? Saat on olmuş.
Gelip gelmemekte tereddüt et.
Vay arkadaş ya. Gelmeseydik zaten arabanın arkasına bağlayacaktım ipi.
Yani.
E, arkasında kaydıra kaydıra yukarı çıkaracaktım yani.
Nasıl, keyifli mi?
Çok güzel. Çok güzel.
Bolkar bulduk mu?
Yok, Bolkar bulmadık. Ekip ekip tırt. Böyle çılgın manyak lazım bize.
Hadi buluyorsun. Hadi hızlanalım. <laughs>
<laughs> Hadi bakalım. Hadi, hadi ısınalım. <laughs> e, Kaan'la başladık videoya. E, Kültepe Kaniş, Kültepe e, tesisiyle yukarıya çıktık. Tarihlerimiz otuz bir Aralık iki bin yirmi ikiyi gösterirken deli olan dedi ki abi sen borçlusun, ne işin var pistte? E dedim hadi. E, hadi de ya, ya altta taş çıkar, bir şey çıkar, geyik çıkar, yok. Sen borçlusun. E, bu malın altı çizilir. Aman dedi abi, iyi dedim, hadi o zaman hadi. İşte bana böyle manyaklar lazım. Hadi bakalım. Devam edelim. Ne yapacağız? Kapalı burası. on beş B'ydi herhalde yanılmıyorsam. Hemen bu tesisin arka, e, altı. Buradan şöyle yardırıp aşağı bir gidelim. İlk ısınma turumuzu bir atalım bakalım. Eğer ekip fikir değiştirmezse. Haydi. Hazırız. Hazırız. Manzaraya bakın. Manzara enfes. Buranın manzarasını hep sevmişimdir. Deli olanlar hazırsa. Aha ben de hazırım. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Pist açık değil ama deli olanlar rahat duramıyor. Yanarım, yanarım. Ne yapsam yanarım. Arka taraf böyle. Ön taraf şöyle. Şöyle böyle. Kayıp gidiyoruz işte. Şöyle böyle yuvarlanıp gidiyoruz derler. İşte o diklik. İşte o diklik, o diklik. Kaan slalom yapıyor. Yanarım, yanarım. Evet. Orada taş var. Aslında buranın taşını temizleyip biraz da kar yiyip burayı açabilirler. Ama, ama deli olanlar öyle bir şey yapmamış.
Haydi gel benimle ol, oturup yıldızlardan kayalım. Aha işte. İşte taktığımı onlar. Sürttüğümü onlar. Ah. Bir taş. Bir taş daha. Bir taş. Yek taş. Ah. Ah, çok taş. Tek taş. Pırlanta gibi bir şey oldu. Evet, çok kötüymüş. Açmadıkları kadar. Varmış. Zorumuş meğer. Zorumuş meğer. Zorumuş meğer. Şuradan bir yerden geçiş yok mu ya? Deli olan.
Başlar.
Değil mi? İyi sürttürdün değil mi? Ve Kaan düşüyor. Ve Kaan düşüyor. Şöyle, şöyle gitsek bir yer.
Evet. Abi bir rota belirleyelim.
Abi şuradan aynen ya.
Buradan görünüyor bak her yer.
Şuradan sırttan geçebilir miyiz?
Eğim sıkıntı sanki orada.
Gitmeden bilemeyiz. Orada bir köy var uzakta. Gitmesek de kalmasak da. Ama geçiş yok. Var mı? Nasıl durum?
Abi orada eğim sıkıntı. Biz herkesin kullandığı yeri kullanalım.
Yok, geçeriz. Ge- Var mı?
Geçebiliriz.
Geçebiliriz diyor güzel oğlan. Arkadaş şu zamanda Bolkar'a girilmez diye millete o kadar lafı söyledik söyledik. Şimdi kendimiz geziyoruz. Ve Kaan düşüyor. Ve Kaan düşüyor.
Var abi, ayak var var.
Güzel. Biz manyak mıyız neyiz arkadaşlar ya? <laughs> Hadi bakalım. Deli olanın aklına uydum. Yanarım. Yanarım. Bordumun altına. Öyle değil, öyle değil. Şöyle vuracağız. Öyle değil, yan vuracağız, yan. Hop. İşte bu, işte bu gayet güzel. Gayet güzel. Perfect. Perfect. Woo! Vallahi bilemedim. Ama gayet güzel. Ah, ah. Deli olan. Oğuz hocam yok. Nasıl? Bence de çok güzel. Ah. Hiç beklemediğim performanslar. İşte bu sinemada. Ah.
Abi kapat da. Şuradan bak. Şuradan gidiyoruz.
Ha?
Buradan oraya mı bağlanalım?
Bilemedim ki. Hani.
Ya da şu şeye mi gidelim şuraya?
Bilmem. Oğuz, Oğuz'u bulak tabii. Evet. Sigara içmenin zararları. Böyle sportman bir adam sigara içerse yolun yarısında dinlenmeye kalkıyor. Evet. İşte geliş. İşte geliş o geliş. Aman beni kesme.
Diken battı.
<laughs>
Neticeme diken battı. Dikene düştüm.
Aman başka şeylere düşme de diken dikenin bir şeyi var yani. Ee, problem olmaz. <laughs> Başka bir şey oturma. Tamamdır. Hazır mıyız? Oo arkadaş birbiriniz birbiriniz ya sana ne oldu ya?
Abi soyunmuştuk ya.
Niye soyunmuştun? Ya soyulacaksan söyle, söyle, söyle de ona göre çekeyim. E, işte ise e, izlenme oranım artar. Ah. Ah. Evet, karın, karın kalitesine bakın arkadaşlar.
Nereye gideceğiz sen onu? O gördüğünüz izden gidiyoruz.
Karın kalitesine bakın. Şeker gibi, tuz gibi. Evet, hadi önden git. Gördüğümüz yerden gidelim hadi.
Del olan önde. Kaan hocam. Şey, Oğuz hocam arkada. Ah. Yıllardır bir özlemdir yanıp durdu bağrımda. Tam ümidi kesmişken onu gördüm karşımda. Mavi mavi masmavi, gözleri boncuk mavi. Bir gördüm aşık oldum. Ah gelen kimin yari? İşte bu uçurumun kenarına getirdin ömrümü. Kaan ve Murat Anlı performans. Woo! Çok güzeldi. Çok keyifli. Çok tatlı. Tatlı dillim, güler yüzlüm. Oh. Oy ceylan gözlüm, gönlüm hep seni arıyor. Woo! Bulutların üstünde gibi. İşte bu. İşte bu. İşte tutku. İşte aşk. İşte adrenalin. İşte spor. Erciyes Kayak Merkezi'nde bu tutkuyu siz de gelin bizimle birlikte yaşayın. Bol kar, pist, hoplama, zıplama. Woo! Çok keyif aldım ya. Çok keyif aldım. Kaan önde, hemen arkasında ben. Bu mevsimde bu karın bu kadar keyif vereceğini hiç tahmin etmezdim. Bol karın daha doğrusu. Ve gerçekten müthiş performans. Efsane ikiliden. Selam verelim deli olanlara. Almıyorlar tabi. Rahat duramıyor. Oralarda yeterli karı sevgiyi bulamayabilirsin. Evet. Ah. Çok güzeldi ya.
Yani kışın ortası kadar keyif aldım. Kışın ortası kadar keyif aldım. Çok güzeldi. Gerçekten perfect. Bu kadar beklemiyordum ben. Evet, Oğuz hocam ta uzaklarda bir yerde. Gönlümüzdesin Oğuz hocam hep. Gelmesen de varamasak da yanına gönlümüzdesin. Hadi bakalım. Bekleyeceğiz. Yasin geliyor. Deli olan geliyor. Yıllardır gözükmüyordu. Ne su kayağında ne dağda. Deli olan.
Merhaba.
Hoş geldin ya.
Hoş bulduk.
Neredesin hacı sen? Yaşıyor musun ya?
Yaşıyorum.
<laughs> Arkadaş ya.
Yaşamakta.
Murat Anlı pistlere düştüyse artık sezon açılmıştır. Çıkın çıkın Erciyes Kayak Merkezi'ne gelin.
Evet, eyvallah.
Erciyes Kayak Merkezi'nde yine hep birlikteyiz.
Aynen.
Kaan Hocam, Murat Hocam ve Hakan Hocam. Hava müthiş.
Oğuz, Hoca- Oğuz hocam da var ya.
Karın tadını çıkarıyoruz.
Oğuz hocam da geliyor. Oğuz hocam da geliyor da bir türlü gelemiyor.
Kar mükemmel, hava mükemmel.
Evet.
Müthiş bir pist. Atlayın gelin diyoruz.
Herkesi bekliyoruz. Herkesi bekliyoruz. Ee, öncelikle asıl şeyi bekliyoruz. <laughs> Oğuz hocam bekliyoruz. Gelsin bakalım. Gelsin. Hadi bakalım. Hocam an itibariyle
Neticeme diken battı.
<laughs> evet, kestaneyi çizdiren ee, Oğuz hocam, hatta
Beni niye gösteriyorsun abi? Kestaneyi çizdiren diyor bana, bana çeviriyor kamerayı.
O burada.
kestaneyi deldiren diyelim. Ee, Oğuz hocam geldi sonunda. Evet, sıkıntı yok reis. Şeyimiz e, şeyimiz var yani. E, pansuman yapacak falan e, aşağıda sağlıkçımız falan var. Varsa sıkıntı.
Eyvallah. Ben yaptırmam. Sağ ol.
<laughs>
Ben de yapmam. <laughs> Ben de yapmam.
Evet. Hadi hazır mısınız? Hadi tele muhab muhabbeti teleferik ederiz.
Çekilin.
Hadi.
Şu atlama rampasına gidiyorum ben.
Hangi atlama? İyi hadi bakalım.
Solda var ya.
At, atlayacakmış deli olan.
Atlıyoruz.
Benim malın üstünden geçme. Peşindeyim yar. Haydi bakalım. Atlama rampası diyor. Nereyi kastediyor bilmiyorum ama peşindeyim. Peşindeyim. Kaan. Erciyes Kayak Merkezi'nde deli olan Deli Kaan. Bakalım nereden atlayacak? Nasıl atlayacak? Ayaklarını kaldırıyor sadece. İdare eder. Güzeldi gene de. Güzeldi. İşte bu. İşte tutku. İşte eğlence. İşte spor. İşte deli manyak. Sakın buzun üzerinden atlayayım deme. Oo, bence güzel yerden gittik. Hey, pistin. Bolkar'ın tadını çıkardı kenarda. Bu yana bak sen. Evet dostlar. Yine on beşin sonlarına doğru geliyoruz ama gerçekten Bolkar'da büyük keyif aldık. Büyük keyif aldık. Arkadan kontrolsüz bir güç geliyor gibime geldi. Evet.
Bu güç deli fişek gibi geliyor sanki. İşte bu, işte bu. Evet dostlar, bu turda böyleydi. Ee, bir sonraki turda görüşmek ümidiyle. Beğenip abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın dostlar.